Arkadaşlar hepinize merhabalar. Size e, bomba gibi bir airdrop'tan bahsedeceğim. Videoya geçmeden önce beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim dostlar. E, daha evvel paylaştığım bitay e, borsasının airdrop'u hala devam ediyor dostlar. Ben potansiyelinin yüksek olduğunu düşünüyorum dostlar. Ben satmadım. Uzun vadede de satmayı düşünmüyorum. E, şu anda da değeri arttı. Şu anda bakın e, bakiyemi görüyorsunuz. Buradan toplamda e, daha evvel bir bin beş yüz T L civarında bir para çekmiştim. Şöyle bakayım. İşlemlere bakayım. E, çekilen diyeyim. Daha önce buradan sekiz yüz yirmi yedi lira çekmişim arkadaşlar. E, şu anda da e, bakiyem dostlar gördüğünüz gibi. Yani toplamda dört bin lirayı aşkın bir kazancım oldu buradan. Daha da e, potansiyelinin yüksek olduğunu düşünüyorum. İhtiyacım vardı. Paraya ihtiyacım vardı. Çektim. Siz de dostlar buraya kaydolduğunuzda yüz bitay alacaksınız. Eşinizi, dostunuzu, kardeşinizi davet et, e, referans linkinizde kaydettiğinizde de her davet ettiğiniz kişi için de e, yüz bitay alıyorsunuz. Fakat e, davet ödülü şöyle dostlarım. Yani şimdi e, diyelim buradan yirmi sekiz e, Aralık, şu an yirmi sekiz Mart'a kadar etkinlik devam ediyor. Buradan dostlarım yapma, e, on kişiye kadar e, davet ediyorsunuz. E, eşikler var. on kişiye davet, kişiye kadar davet ettiğinizde e, bin bitay, yirmi beş kişiye kadar iki bin beş yüz, elli kişiye kadar altı bin, yüz kişiye davet edebilirseniz on beş bin bitay alıyorsunuz. E, davet etkinliği biraz, yani şartları ağır arkadaşlar ama en kötü buradan kaydolduğunuzda yüz bitay coin alacaksınız dostlar. Ve yapmanız gereken tek şey S M S doğrulamasını yapıyorsunuz ve e, bakın toplam ödül şöyle söyleyeyim, yalnızca S M S ve posta doğrulama adımını tamamlamış olan kullanıcıları ifade eder. Kimlik doğrulama adımını tamamlama. T C kimlik numaranızı giriyorsunuz. S M S ve e-posta doğrulamasını yapıyorsunuz. T C kimlik numaranızı giriyorsunuz. Fazla bir şey, onun haricinde bir şey istemiyor. Ve yüz bitay coin kazanıyorsunuz. Ve bu eşiklere ulaştığınızda da ödülü aktar diyor. Bu e, buton yeşil yanıyor arkadaşlar. Onu aktarıyorsunuz. Hesabınıza geliyor. Hiç kimseyi davet etmeseniz bile en kötü yüz bitay alıyorsunuz. Şu andaki değeri dostlar bakın alım satıma gireyim. Al sata gireyim. Tümü diyeyim. Bitay coin şu anda sıfır nokta sıfır iki sentlerde. E, piyasa çok sıkıntılı olmasına rağmen bu seviyelerde geziyor. Ben bunun dostlar piyasa ileride e, yeşillenmeye başladığında yani sıfır on sentleri orta vadede ben göreceğini düşünüyorum. Benim kendi kişisel düşüncem. E, şu an aldığınız e, ödül biraz şey az görünebilir gözünüze. Fakat burada uzun vadede beklettiğinizde dostlarım dört beş kat artabilecek, hatta daha fazla bile artacak potansiyeli var.
Güzel bir e, borsa proje. E, kolay kolay böyle etkinlikler olmuyor dostlar. Dünya çapında borsalarda bile. Bunu paylaşmak istedim. yirmi sekiz Aralık şey Mart'ta son buluyor airdrop. Hala devam ediyor dostlar. Uzattılar. Kaydolmak isteyen arkadaşlar olabilirler isterlerse. E, bunu paylaşmak istedim. Yapmanız gereken S M S e-posta doğrulamasını tamamlayıp T C kimlik numaranızı giriyorsunuz ve ondan sonra yüz bitay coin'i alıyorsunuz. E, referans etkin-, etkinliği de aynı şekilde e, en az e, şöyle size göstereyim. Davet etme etkinliği en az e, on kişiyi davet etmeniz gerekiyor dostlar. E, farklı etkinlikler falan da var borsada dostlar, gördüğünüz gibi işte hacim oluşturma falan filan. Onlara da yapmak isteyenler yapabilirler. En az on kişiyi davet etmeniz gerekiyor. Daha fazla bitay kazanmak için. En kötü kaydolduğunuzda yüz bitayı alacaksınız. Bunu paylaşmak, paylaşmak istedim. yirmi sekiz Mart'ta da airdrop bitiyor. Sürekli uzatıyorlar arkadaşlar. Ya bu biz, herkes için de bir şans dostlar. Ee, ilaveten bitay bo-, şey, Bitexen borsasının da airdrop'u devam ediyor. Orada daha fazla bir ödül oluyor arkadaşlar. Bitay, şey, Bitexen'e de kaydolmak isterseniz aşağıya link bırakacağım. Minterest sitesi var yine. E, N F T alıp satıyoruz. Oradan da kazanç elde edi-, ediyorum. E, oradan parayı da çektim. Yatırım da yap-, yaptım. E, oradan uzun vadeli güvendiğim sistemlerden biri arkadaşlar Minterest sitesi de. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi günler, bol kazançlar.